Buna hakkım yok. Onu düşünmeye, ona karşı bir şey hissetmeye hakkım yok. Kendini kandırma Hicran. Kül kedisi sadece masallarda. Unutma. Topla kendini Hicran. Kendine gel.
Niye bir şey söylemedi? Gidecek mi yoksa? O da bana sarıldı. Ya giderse? Emre düşünme bunları ya. Yani gerçekten saçmalıyorsun Emre. O hiçbir yere gitmeyecek. Bak göreceksin. Her şey çok güzel olacak. Efendim Ferit.
Aramışsın. Toplantıdaydım, açamadım.
Evet. Bir an önce Nazım Bey'in avukatıyla görüşmeni istiyorum. Bu Yeliz'in hisse devri işlemi sabah erkenden halledilsin.
Tamam. Zaten birkaç güne çözecektik. Emre, bir sorun mu var?
Yok, bir sorun yok. Yani bu işin uzamasını istemiyorum. Yeliz'in daha fazla mağdur olmasına izin veremem.
Anladım. O zaman sabah Kerem Bey'le birlikte imzaları tamamlamak için geliriz.
Tamam. Teşekkür ederim. Hadi iyi geceler.
Kardeşmiş. İkimiz bir arada büyüsün istedin ha. Sen ona canım kızım derken dizini oturtup saçlarını okşarken ben ne hissettim? Ben ne hissettim? Senin umrunda değildi ya. Güzel bir ailem olsun diye hayal kurdum hep. Çocuk kalbim nasıl parçalandı? Ben sana, anneme, teyzeme biraz sevgi, biraz merhamet dilenen gözlerle baktım. Sen benim gözlerimin içine bakıp kızım demeye cesaret edemedin ya. Öyle mi? Eminim bu mektubu yazarken çok duygusallaşmışsındır. Belki gözünden yaşlar bile süzülmüştür.
Pişman olmuşsundur. Keşke demişsindir ya. Keşke böyle olmasaydı. Keşke kızıma göğsümü gere gere sarılabilseydim demişsindir. Keşke ya. Ama sen ne yaptın? Sen benim öksüzlüğümün, yetimliğimin bedelini parayla pulla ödemeye kalktın. Böylece benden af dilemiş oldun öyle mi? Asla. Asla, asla affetmeyeceğim seni. Asla, asla, asla. Nefret ediyorum. Senden de, Aliye teyzemden de, annemden de, hepinizden nefret ediyorum. Madem bütün hayatın yalanmış, ben de kendi hikayemi en baştan kendi ellerimle yazarım. Şimdi bedel ödeme sırası sizde. Hepinizden intikamımı alacağım. Hepiniz çok pişman olacaksınız. Hepinizden.